Anladın mı? Ben bırakayım arabayı.
Ayda abla.
Mehmet Bey'di zaten.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Sayın Erkan abimizin vefatı münasebetiyle buraya lütfettiniz. Allah, Allah kendisine lütfu ile muamele eylesin. Erkan abimizi bu dünya hayatında muvahhid olduğuna. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, Biraz sonra senin huzuruna tevdi edeceğimiz Erkan abimize lütfunla yakınlarına da sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Kendisini sevgili Peygamberimize komşu eyle ya Rabbi. İlk gecesini asan eyle ya Rabbi. Münkereyni soracakları sorulara açık bir lisan ile kına fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azaben nar. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua.
Sonra bize döndürüleceksiniz buyurulmaktadır. Müslümanların Müslüman üzerinde olan haklarından birisi de eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Ve kâhu ehli İslam ve ehli imanın ruhu için, bütün vefat edenlerin ruhu için, bilhassa Allah rızası için El-Fatiha.
Erkan abi ailemizin bir ferdi, halamızın oğlu olurdu kendileri. Yani onun için buradayız. Son vazifemizi yerine getirmek üzere. Köyde şu arkada gördüğünüz ev onun tabii çocukluğunun geçtiği. Ee, İkinci Dünya Savaşı sırasında e, köyde kaldı sürekli olarak dört beş yaşlarındayken üç dört sene köyde çocukluğu tamamıyla burada geçti. Geçtiği için de köye çok bağlıydı. Sürekli olarak bütün boş vakitlerinde, bayramlarda, şeylerde hiç unutmadı. Sürekli olarak buralarda bulundu ve vefat ettiğinde de işte köyde, burada gömülmek istediği için biz de son vazifemizi yerine getirdik. Burada babasının mezarına gömülmek istedi. Babası da burada. Dolayısıyla biz de vasiyetini yerine getirdik inşallah. Erkan abi seksen altı yaşından gün almıştı. Ve son yani bir haftasına kadar dirayetli, ayaktaydı. Yani kanserle mücadele etti. Son derece şeyi de yerindeydi. Yani ölümü adeta gülerek karşıladı diyelim. En ufak bir yılgınlık da göstermedi. Ve yani Her zaman ölümden de bahsetti. Öleceğini de biliyordu. Yani işte en son görüştüğümüzde herhalde diyordu bu son e, senem. Bundan sonra şeyimiz olmaz diyerek, bir de kendisi dünya çapında ünlü bir insan olmasına rağmen İstanbul'da kesinlikle kendisi için bir tören yapılmasını istemedi. Yani Teşvikiye Camii'ne gelecekler, orada dedikodu yapacaklar, şunu yapacaklar, bunu yapacaklar. Yani sanat dünyasının içerisinden yetiştiği için o camiayı çok iyi tanıyan biri olarak kesinlikle benim cenazemin üstünden e, istismar yapmalarına, dedikodu yapmalarına izin vermeyeceğim diyerek kabul etmedi kendisi bunu. Ve bu şekilde sade bir törenle defnedilmek istedi. Biz de buradayız yani vasiyeti gereği.
Evet.
Son bir haftasında biraz tabii ağrıları nüksettiği için e, işte sakinleştirici iğnelerle, ilaçlarla, yani son bir haftasına kadar tamamen şuuru, bilinci, her şeyi yerindeydi. Ama kanser tabii ileri safhaya gelince uyutuldu yani son üç dört gün içinde. Onun dışında e, tamamen her şeyi yerindeydi, bilinci.